Merhaba, yakın zamanda şirketimizden ayrılmışsınız.
Evet, ayrıldım. Hı hı.
Neden ayrıldığınızı öğrenebilir miyim?
Maaş. Maaş, sadaka. O verdiğiniz sadaka, maaş pardon. Sadece maddi sebepler değil, yani başka şeyler de vardı. Şu an konuşmak istemiyorum. Yani isim vermek istemiyorum ama o Burak Beylerin, o Hilmi Beylerin yaptığı o gruplaşmalar, o mobbingler, Ulaş Bey'in kendi adamlarını kayırması olsun. Bunların da etkisi oldu tabii ki.
Şirketimizi yakınlarınıza tavsiye eder misiniz?
Evet. Yok, kimseye tavsiye etmem. Yok, kimsenin günahına girmek istemem.
Tekrar bizimle çalışmak ister misiniz?
Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun. Allah düşürmesin diyorum. İnşallah batarsınız yakın zamanda.
Şu an çalıştığınız bir yer var mı?
Şu an var tabii, teklifler var. Rakip firmalar çok bastırıyor, beni istiyorlar. Tabii o piyasaya da hakim olduğum için, sahada çok insanlar beni tanıdığı için istiyorlar ama düşünüyorum şu an.
1'den 5'e kadar şirketimizi puanlar mısınız?
0. Hı hı, size 0 veriyorum. <laughs> Allah'ınızdan bulun. Hoşçakalın.